Herkese selam. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle H G O İ serisi hakkında merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Ee, bu Nagihan Kabal'ın Dex yayınlarına geçişindeki birkaç merak ettiğiniz sorular vardı. Sizden bunları sormanızı istemiştim. Siz de sormuştunuz. Onları cevaplayacağım. Birkaç hazırlık yaptım. Hatta bütün soruları böyle yazdım. Cevapları falan da yazdım ki böyle takılmayın. Bir önceki videoda çünkü editini yaparken fark ettim. Yani o kadar boş konuşmuşum ki. Yani on dokuz dakikalık videoyu ki bu da editlenmiş halini ben on üç dakikaya indirmekle uğraştım. Çünkü on dokuz dakika neyini izleyecektiniz? Böyle mesela kalem almışım, onları göstermiştim bir önceki kitap alışverişi videosunda. Onu çıkardım mesela. Çünkü çok gereksiz geldi sonrasında. Düşürmem lazımdı bir yere. Konuşmalarımı kestim. Bayağı bir şey kestim. O yüzden bu sefer ne söyleyeceğimi bile her şeyimi yazdım. Çok hazırlıklıyım. Resimler çıkarttım. Böyle onları göstermek için hazırlıklıyım yani. İsterseniz sorularla videoya geçelim. Şimdi bilmeyenler için küçük bir açıklama yapacağım. Çoğunlukla Lordlar Varisler olarak bilinen kitap aslında Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik H G O İ serisinin ilk kitabı arkadaşlar. Yani Lordlar ve Varisler bir seri değil. Bu Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin ilk kitabı. Kısaca H G O İ yani. Serimizin ikinci kitabı Krallar ve Soytarılar. Yakın zamanda çıkacak olan üçüncü kitabımızın adı da Deliler ve Cellatlar. Kitabımızın yazarı Nagihan Gökçe Kabal. Kısaca N G Kabal olarak kullanılıyor. Arkadaşlar kitabın konusunu anlatmayacağım çünkü konu anlatmada çok kötüyüm. İnternet üzerinden konusunu araştırabilirsiniz ya da konusunu yazmak isteyen varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de yorumu sabitlerim. Konusunu merak edenler yorumlardan direkt bakarlar. Şimdi sorulara geçelim. Birinci sorumuz kaç kitap olacak ve kaç yaş için uygun? Serinin dört kitap olması planlanıyor arkadaşlar. Bence yaş sınırı on üç on dört ama tabii ki herkesin okuması kendi tercihidir. Fantastiğe yeni başlayanlara önermiyorum arkadaşlar. Çünkü çok anlaşılabilecek evren değil. Sıkıntı yaşamayın. O yüzden bence öncesinde daha yeni başlayanlara uygun fantastikler okuyup sonrasına geçmenizi tavsiye ederim. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkiz Alevi dedikleri olay nasıl bir şey? Bu soruya ben de cevap veremeyeceğim çünkü ben de bunu hatırlamıyorum. Ben okuyalı bir sene oldu kitabı ve ondan sonra o kadar çok kitap okudum ki hepsinin konusu birbirlerine karıştı desem yeridir. O yüzden bunu bilen varsa yine yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ben de hatırlamış ve öğrenmiş olurum. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Neden bu kadar fazla şömiz var? Karaktersiz kapağı var mı? Şimdi arkadaşlar hikayemizde dört farklı lord var. Ateş Lordu Deren ki kendisi benim de lordum olur. Su Lordu Eren, Hava Lordu Sina, Ve Toprak Lordu Amon. İlk kitabımızın dört farklı şömizi bu karakterlerin görselleridir arkadaşlar. Yani herkes istediği lordun şömizinin olduğu kitabı alabilsin diye. Mesela ben Hava Lordu'nun kapağını istiyorum. Bu bunların kapaklarını istemiyorum. O zaman ben bunu alacağım. Ya da bunu almak istiyorum, bunu alacağım. Bir de bu kapaklar burçlara göre ayrılıyor arkadaşlar. Su burçları Su Lordu'nun halkından oluyor. Mesela ateş burçları ateş lordunun. Bu böyle oluyor. İsteyen istediği şeyi alabilsin diye bu kadar fazla kapak seçeneği var. Aynı şekilde krallar ve soytarlarda da öyle. Mesela e, su varisi, hava varisi, toprak varisi falan. İsteyen istediği kapağı alabilsin diye bu kadar fazla kapak var. E, bana mesela şu soru da çok fazla geldi. Dört farklı kapak var, dört farklı hikaye, dört farklı bakış açısından mı oluyor bu hikaye? Hayır. Hepsi aynı hikaye, sadece dört tane farklı kapak var. İsteyen istediği kapağı alabilsin diye. Yoksa tıpatıp aynı hikaye, hiçbir fark yok arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorunun içerisinde karaktersiz kapak var mı da giriyor arkadaşlar. Hayır, karaktersiz kapak yok. H G O I serisi Martı yayınlarından çıkarken karton kapak seçeneğimiz vardı. Ve burada bütün lordları ve varisleri tek bir kapak altına birleştirmişlerdi. Bu yüzden böyle ayrı ayrı almak istemeyenler, hepsini isteyenler bunu alıyordu. Ama Dex yayınlarında bu olacak mı bilmiyorum. Hatta karton kapak seçeneği olacak mı onu hiç bilmiyorum. Umarım olur çünkü ilk başta karton kapak alanlar için sıkıntı olabilir. Şimdi dördüncü soruya geçtim. Bu soruda e, birkaç farklı soruları birleştirdim. Yani genelde videoda şöyle yaptım arkadaşlar. İşte üç dört diye ayırıyorum ya. Benzer konulu soruları tek bir soru altında birleştirip cevaplıyorum. Yine bu da öyle. N G Kabal hangi yayın evine geçti? Arkadaşlar N G Kabal Martı yayınlarından ayrıldı. Anlaşamadıklarına kanaat getirdikleri için sözleşmelerini bitirdiler. N G Kabal artık Dex yayınlarında. Zaten o yüzden de kapaklar değişti. Kapaklar neden değişti sorusuna şöyle diyeyim. Şimdi şöyle, Kabal kapaklı, eski kapakların haklarını Martı yayınlarına bırakmak zorunda kaldı. Bunu Ephesus yayınlarındayken de aynı şey olmuştu. Ephesus yayınlarına kalmıştı Gençlik Serüveni'nin kapakları ve Gecenin Hikayesi serisinin kapakları. O yüzden tekrardan yeni kapak tasarlayarak bastılar. Aslında kapakların değişmesinin sebebi o. Kapakların haklarını Martı yayınlarında bıraktıkları için yeni kapaklar tasarlamaları gerekti. Kitaplar Martı yayınlarından satışı devam edecek mi? Evet, devam edecek arkadaşlar. Stoklar bitene kadar bu devam edecek. Mesela Ephesus yayınları da hala devam etmekte. Ben e, TÜYAP'tayken Ephesus sandığına bakmıştım. Gençlik Serüveni'nin baskıları vardı orada. Stoklar bitene kadar bu olabilir ama stoklar bittikten sonra başka bir şekilde basamazlar.
Martı Yayınları N G Kabal'ın kitaplarını basmaya devam edecek mi? Hayır, devam etmeyecek. Sadece dediğim gibi stoklar bitene kadar satmaya devam edecek. N G Kabal'ın diğer kitapları da mı Dex'e geçecek? Evet, geçecek arkadaşlar ama şu an geçmeyecek. Önce H G O İ serisi geçecek çünkü bu seri tamamlanmadı. Ama N G Kabal'ın zaten diğer kitapları tamamlanmış seri oldukları için onların aciliyeti yok çıkarmak için. Bir de stoklar tükenene kadar çıkartmayacağını söyledi N G Kabal. Sebebi de şu, şimdi düşünsenize bütün kitapların hepsi bir anda satışa düştü. O zaman herkes yeni baskılarını almak isteyecek. Bu da e, gereksiz bir masraf olacağını söyledi N G Kabal. O yüzden şu anlık çıkmayacak. Stoklar tükendiği zaman çıkaracağını söyledi. Üçüncü kitap Martı Yayınlarından çıkacak mı? Hayır, çıkmayacak çünkü Martı Yayınları ile iletişimi tamamen kesildi. Dex Yayınlarından çıkacak. Şimdi beşinci soruya geçelim. H G O İ serisinin üçüncü kitabı Deliler ve Cellatlar ne zaman satışa çıkacak? yirmi altı Mart Salı günü ön satışa çıkacak arkadaşlar. İlk iki kitapla beraber Lordlar ve Varisler ve Krallar Soytarılarıyla beraber yeni kapaklarıyla satışa çıkacak. Son sorumuz yani altıncı soruya geçelim arkadaşlar. Üçüncü kitapta diğer kitaplar gibi kutulu set olacak mı? Eğer kutulu set olursa yine birkaç farklı şömiz ve kart falan çıkacak mı? Üçüncü kitapta kaç farklı şömiz olacak ve kapakta kimler olacak? Şimdi kitaplar Martı yayınlarındayken kutulu setlerimiz vardı ve kutulu setlerin içerisinde ilk kitapta dört farklı şömiz, poster, ayraç ve her karaktere ayrı ayraçlar çıkıyordu. Üçüncü, ikinci kitapta da aynı şekilde böyleydi. Şimdi üçüncü kitabımız Dex yayınlarından da kutulu set olacak arkadaşlar. Bakın göstereyim. Kutulu setimiz böyle olacak. İçerisinden poster, ayraçlar ve dört farklı kapak yani şömiz de çıkacak. Aynı şekilde krallar ve soytarılar için de geçerli bu. E, ve Deliler ve Cellatlar üçüncü kitabımızda içinde geçerli. Yine kutulu sete çıkacak ve ayrı ayrı bunları da satışı olacak. E, üçüncü kitabın içerisinden de aynı şekilde bunlar çıkacak. Posterler çıkacak. Şimdi üçüncü kitabın iki farklı şömizi olacağı söylendi N G Kabal tarafından. Ve kapakta da hiç bilmediğimiz biri varmış. Ee, ve kapağın da teması koyu temalı olacakmış. Dark temalı olacakmış. Ee, yani Instagram'dan paylaştığı kadarıyla ben bunu biliyorum. İki farklı şömiz ve hiç bilmediğimiz karakter olacak. Yani biraz ıı, keşke Daran ve Nova'yı birlikte görsek ama bilmiyorum. Şimdi arımcılar bana soracak ama ben o ikisini şıpıyorum maalesef. Üzgünüm. Yani bildiğim kadarıyla böyle. Şimdilik bütün sorularınıza cevap verdim arkadaşlar. Eğer bu videoyu hazırladıktan sonra başka sorular gelirse yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Umarım merak ettiğiniz bütün sorulara cevap verebilmişimdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim, videoyu beğenirseniz. Ve e, böyle bu soruları merak eden arkadaşlarınız varsa videoyu paylaşırsanız da çok mutlu olurum. O zaman bol okumalı günler diliyorum size. Görüşmek üzere.